Dünyada en çok kullanılan sosyal medya platformlarına göz attığımızda TikTok sekiz yüz milyon aktif kullanıcıyla yedinci sırada karşımıza çıkıyor. Diğer sosyal mecralara hatırı sayılır bir fark atan TikTok'un aktif kullanıcılarının beş yüz milyonu Çin'de yaşıyor. Çin dışında ise yaklaşık üç yüz milyon aktif kullanıcısı var. Kullanıcıların yüzde altmış dokuzu on altı yirmi dört yaş arasında.
Berk dur. Berk dur. Berk dur. Yenə götür bu.
Türkiye'ye bakacak olursak, Türkiye'de ise elli iki milyon aktif sosyal medya kullanıcısı var. Bunun yirmi sekiz nokta dört milyonunu TikTok oluşturuyor. Kullanıcılar günde iki saat elli bir dakikayı sosyal medyada geçiriyor. TikTok yetkililerine göre Türkiye TikTok için büyük bir pazar. Türkiye'de Ocak-Kasım iki bin on dokuz döneminde TikTok'ta aylık ortalama otuz üç nokta beş milyar görüntülenmeye ulaşıldı. yirmi beş milyon yeni gönderi paylaşıldı. Bu paylaşımlara aylık ortalama bir nokta yedi milyar beğeni geldi ve elli beş nokta beş milyon paylaşım yapıldı.
But her breath is like, whoa. She say she wanna dance, but she don't know how to. Whoa.
Çok güzel bir sabah değil mi? Aşkla, sevgiyle, tankla, tüfekle, dolmuşla, taksiyle sevgilinize gidin sarılın.
Tabii ünlü isimlerin TikTok kullanımının da bu tabloya etkisi büyük. İndirme sayıları zaten TikTok'un nasıl bir hızla trend oluşunu açıklıyor. Grafiğe bakılınca iki bin on dokuzdan itibaren indirme sayısının büyük bir ivme kazandığı çok açık. TikTok tarihin en tartışmalı yazılımı haline gelirken dünyada milyonlarca kullanıcısı olan sosyal medya devinin geleceği tehlikede. Amerika Birleşik Devletleri'nde yüz milyon TikTok kullanıcısı var. A B D yönetimine göre TikTok, Çin istihbarat birimlerine bilgi aktaran bir casusluk uygulaması. Bu sebeple A B D'de kamu personelinin, güvenlik güçlerinin TikTok kullanması yasaklanmıştı. A B D Başkanı Donald Trump, kullanıcı bilgilerini Çin'e aktardığı gerekçesiyle TikTok'u ülke genelinde yasaklayacağını açıklamıştı.
It felt like oh, yeah. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is all la, la, la.
What happens? I will the president.
No, no, no.
I guess I have to do it myself. I know it's not.
Coronavirus.
Reuters'ta yer alan habere göre hem danışmanlarının baskısı hem de Microsoft C E O'su Satya Nadella ile yaptığı görüşme sonrası Başkan Trump yeni bir adım attı. TikTok'un A B D bölümünün Microsoft'a satılması için kırk beş gün süre tanındı. Eğer on beş Eylül'e kadar anlaşma sağlanırsa Microsoft TikTok'un sadece A B D bölümünü devralmayacak. Kanada, Avustralya ve Yeni Zelanda kısımlarını da Amerikalı teknoloji devi üstlenecek. Öte yandan TikTok'un sahipliğini değiştirmeyi düşünen tek ülke A B D değil. Japonya'da benzer bir yol izlemek üzere. Başbakan Shinzo Abe'nin de üyesi olduğu Liberal Demokrat Parti adına açıklamalarda bulunan parlamentonun deneyimli üyesi Norihiro Nakayama, TikTok'u yasaklamayı düşünmediklerini fakat sahipliğini değiştirmenin gündemde olduğunu belirtti. Reuters'ta yer alan habere göre Nakayama, kullanıcıların TikTok'u güvenle kullanabileceği bir ortam yaratmak istiyoruz açıklamasında bulundu. Aynı zamanda Parlamento Dışişleri Başkan Yardımcısı olan Norihiro, TikTok'a yerli bir sahip bulmanın sorunları çözebileceğini belirtti.